Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala kendi kelamı olan, kendi kitabı olan Kur'an'ın Ali İmran suresinin 140. ayeti kerimesinde bizlere şöyle bir haber vermekte. Ve tilkel eyyamu nudaviluha beyyen nas. Biz günleri insanlar arasında döndürüp dururuz demekte kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle içerisinde bulunduğumuz, yaşadığımız güneşin doğmasıyla ve de batmasıyla gün adı verilen bu süre insanlar arasında mutlaka ama mutlaka Allah'ın belirlediği o kıyamet vaktine kadar dönüp duracaktır kıymetli kardeşlerim. Dünya günleri insanların arasında Allah Azze ve Celle'nin dilediği şekilde, dilediği vakitte son bulacaktır. İşte kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, İnsanların içerisinde bulunduğu bu dünya günlerinde insan bebektir, çocuktur, gençtir, ihtiyardır kıymetli kardeşlerim. Yine insan bu dünya dönen bu günlerin arasında bazen zengindir, bazen fakirdir, bazen hastadır, bazen ise sağlıklıdır. Bu dünya günlerinde insanlardan bazıları kafir, bazıları münafık, bazıları mümin, bazıları günahkardır. Bazıları Rablerine tövbe eden, Allah'a yönelen, Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele edenler olduğu gibi gündemlerinde ve de hayatlarında Allah yokmuş gibi yaşayan insanlar da vardır kıymetli kardeşlerim. İşte insanın en son vakti geldiğinde Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinde, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin de hadislerinde bize bildirildiği hal üzere mutlaka ama mutlaka insan o dünya günlerinin dönüp durması onun için son bulduğunda mutlaka Rabbine dönecek ve Rabbine dünyada yaptıklarından dolayı hesap verecektir kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Allah Azze ve Celle bizlere dünya hayatını anlatmış, dünya hayatından örnekler vermiş ve dünya hayatına karşı bizleri uyarmıştır kıymetli kardeşlerim. Bakın bu konu ile alakalı Fatır suresinin 5. ayeti kerimesinde Rabbimiz olan Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala bizlere şöyle buyurmakta. Ey insanlar! Şüphesiz ki Allah'ın vaadi haktır. Ey insanlar! Şüphesiz ki Allah'ın size vaat etmiş olduğu o vaat haktır. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O çok aldatıcı olan şeytan da sizi aldatmasın buyurmakta kıymetli kardeşlerim.
İşte insanların vefat ettikten sonra kıyamette, kabirde hesaba çekildiğinde insanların mahcup olmaması için, perişan olmaması için, azaba uğramaması için Allah Azze ve Celle bizlere Allah'ın vaadi haktır, sakın dünya hayatı sizi aldatmasın demekte kıymetli kardeşlerim. Kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizlere kimlere neyi vaat etmişse, iman edenlere cenneti, iman etmeyenlere cehennemi veya buna benzer konularda neyi vaat etmişse mutlaka ama mutlaka o haktır, o gerçektir ve mutlaka Allah Azze ve Celle'nin dilediği zaman onlar gerçekleşecektir kıymetli kardeşlerim. Bakın yine Allah Azze ve Celle Hadid suresinin 20. ayeti kerimesinde bizlere şöyle haber vermekte. İyi bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun ve bir eğlenceden, bir süs ve gösterişten ve kendi aranızda bir övünme, mal ve de evlat çokluğu ile yarışmaktan başka bir şey değildir. İşte bu dünya nedir bu dünya? Bu dünya nedir sorusunu Allah bu ayette bizlere haber vermekte. Dünya hayatı ancak bir oyundur. Dünya hayatı ancak bir eğlencedir. Dünya hayatı ancak bir süstür, bir gösteriştir. Kendi aranızda övünmedir. Mallarınız ve de evlatlarınızla birbirlerinizle yarışma uğruna vermiş olduğunuz bir mücadeledir demekte kıymetli kardeşlerim. İşte Allah Azze ve Celle dünyayı bize böyle tanıtmış ve bir önceki okumuş olduğumuz ayette sakın dünya hayatı sizi aldatmasın demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle kıyamet günü gerçekleşecek olan bir vakadan bizlere haber vermekte kıymetli kardeşlerim. İze semâ'un neterat, gök yarıldığı zaman ve izel kevâkibun teserat, yıldızlar dağılıp döküldüğü zaman ve ize biharul fuccirat, denizler kaynatılıp birbirine karıştığı zaman ve izel kubur bu'sirat, kabirdekiler dışarıya çıkarıldığı zaman ve Allah Azze ve Celle şöyle devam ediyor. Amilet nefsun ma kaddemet ve ehhar, yani insanların amelleri onlara gösterildiği zaman, insan ne yaptığını ve ne yapmadıkları onlara gösterildiği zaman Allah Azze ve Celle ve Subhanahu ve Teala o gün insanlara şöyle bir soru soracak. Ya eyyühen nasu ma garreke bi rabbikel kerim. Ey insan, seni kerim olan Rabbine karşı ne aldattı?
Ey insan, dünyada neyin peşinden gittin? Neye aldandın? İmanını neye sattın? Akideni neyle değiştirdin? Amellerini terk ettirecek olan şeyler neydi? Kerim olan Rabbine karşı dünyada seni ne aldattı? İşte Allah dünyanın aldattıklarına bu soruyu soracak. Dünyanın dalanlarla beraber onların da daldığı insanlara Allah bunu soracak. Kerim olan, cömert olan Rabbine karşı seni ne aldattı diyecek kıymetli kardeşlerim. Oysa ki kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizlere dünya hayatı fanidir demedi mi? Allah Azze ve Celle dünya hayatı boş bir oyundan, bir eğlenceden ibarettir demedi mi? Bir süstür demedi mi Allah Azze ve Celle? Çokluk yarışıdır ve bu çokluğun neticesinde birbirlerinize üstünlük taslayacağınız sadece bir metadır demedi mi? Öyleyse kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bizlere deminki okuduğumuz ayette sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Aldatıcı olan o şeytan da sizi Allah'ın rahmetiyle aldatmasın demedi mi? Peki bu uyarılara rağmen, bu ikazlara rağmen, bu kadar Allah Azze ve Celle'nin dikkat çektiği ayetler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri var iken seni kerim olan Rabbine karşı ne aldattı? Bugün seni namazdan alıkoyan şey ne? Fani olacak. Seni Allah'ın dinini yaşamaktan alıkoyan şey neyse bu fani olacak. Rabbinin dinini öğrenmekten alıkoyan şey neyse fani olacak. İhlaslı olmaktan, samimi olmaktan, ahlaklı olmaktan alıkoyan şey neyse unutma ki bunların hepsi bir gün elinden alınıp gidilecek. Öyleyse kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bize soracağı, o aldananlara soracağı bu soru, seni kerim olan Rabbine karşı aldatan şey nedir sorusuna düçar olmamak için gelin dünya hayatına aldanmayalım. Şeytanın vesveselerine aldanmayalım. Dünyanın süsüne aldanmayalım. Dünyanın geçici olan nimetlerine aldanıp da ahiretin baki olan, ebedi olan hayatından vazgeçmeyelim kıymetli kardeşlerim.